Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bugün Arefe günü, yarın bayram. 2020'nin bayramı yarın değil mi? Evet. Konu ilmin fazileti. İlmin fazileti hakkında bir şey bilen var mı? İlla ki hepiniz bilirsiniz ki Allahu Teala'nın Peygamber Efendimiz'e ilk hitabı nedir?
İkra.
İkra. Değil mi? Ya da hiç bilenle bilmeyenler bir olur mu gibi böyle sözler var. Bundan ilgili ben konuya başlamadan önce bir şey anlatayım. Ebu Hanife'yi bilirsiniz. Allah ondan razı olsun. Allah'ın rahmeti üstünde olsun. İlim denince o adam yani insanın aklına gelir. Çünkü İmam-ı Azam diye lakabı var. İmam-ı Azam, azam nedir? Yüce, büyük demek değil mi?
Evet.
Büyüğün daha üstü. Azam. İmam da ne demek?
İmam da çok
Kendi dalında lider demek. Değil mi? İmam lider demek. Azam da büyük lider. Ama nerede bu? Fıkıhtadır, ilimdedir zaten. Onun için bu lakabı almış. Allah ondan razı olsun. Bir de onun selefleri var. Kendi talebeleri var değil mi? Talebelerini bilen var mı?
Yok, bilmiyoruz.
Niye bilmişsiniz ya? Talebelerini bilen var mı? İmam
Talebeleri bizden mi oluyor acaba şey? Yani hani kitaplarını okuyup
Sen onu gördün mü hiç? Sen onun yanında okudun mu?
Yok, kitaplarını mesela okuduğumuz zaman ondan bir şey aktarıldığı zaman.
Bir insanın talebesi olmak için onun yanında ders görmek lazım. Biz onun yanında ders görmediğimiz için biz kendisinin mezhebine müntesip insanlarız. Yoksa bir şey değiliz biz. Onun talebesi değiliz. Biz kendisinin kurduğu, içtihad ettiği mezhebin üzerinde biz Hanefiyiz. Ama talebeleri İmam Yusuf diye bir de İmam Muhammed diye iki tane zat var. Onlar zaten onun fıkhını, fetvalarını birleştirmiş, böyle bir mezhep ortaya çıkmış. Yoksa o yola çıkarken demedi ben mezhep kuracağım. O fetva verdi. Onun fetvaları bu insanların akıllarına kaldı. Bir mesele olduğu zaman onlar derdi ki bizim hocamızın bu yönde fetvası böyleydi. Ondan sonra al sana Hanefi mezhebi diye bir mezhep çıktı.
Anlatacağım o konu değildi. Talebelerinden bir tanesi fakirdi, bir tanesi de zengindi. Fakir olan ya İmam Muhammed olsun, öyle diyelim, bir tanesiydi. <clears throat> Bir gün bir hamama gitti. Hamamcıya dedi ki, hamamcı baba, ben banyo yapacağım. Epey zamandır banyo yapmadım. Elbisem kirlendi, üstüm kirlendi. Eğer ki banyo yapmama izin verirsen ben sana bir nasihat edeyim din namına. Hamamcı dedi, vallahi dedi, talebe kardeş, nasihat para etmiyor. Para varsa para ver. Benim nasihate karnım tok. Nasihat para etmiyor, ekmek getirmiyor dedi. Dedi vallahi ben talebeyim, bende para yok. Yalnız benim bilgilerim var, sana bir şeyler öğreteyim. Onun karşılığı olarak ben banyo yapayım. Hamamcı ne dedi? Dedi vallahi nasihate karnım yok. Tok. Tok. Sen şimdi deterjan satıysan mı nasihatten? Vermiyorsan. O hamamcı da senin görüşünde aynı. Vallahi boynu bükük hamamdan geldi. Ebu Hanife Hazretlerine dedi ki, dedi üstad, senin ilmin beş para etmiymiş. Dedi, <laughs> dedi nasıl ya, dedi benim ilmim beş para etmiyor. Dedi vallahi hamamcı da istemedi. Dedim yani bir tas su etmedi. Üstüme dökeceğim yani. Hamamcı başı dedi al ilmini bana para ver. Dedi ben bırakacağım bu ilmi. Dedi ya Ebu Hanife, sabret. Sabredersen iki dünyada da saitlerden olursun. Hem bu dünyayı elde edersin, hem öbür dünyayı da elde edersin. Eğer ki sabır edersen, ilme devam edersen, eğer ki benim sözümü dinler isen. Pek de kafasına yatmadı ama gene hocasını dinledi. Gene hocasını dinledi. Aradan zaman geçti. O talebe İmam Yusuf'tur ya da İmam Muhammed'tir. Şu an ikisinden biri. Bunlar büyük ulema. Hem de içtihatları var. Fetva vermişler. Hanifi fıkhı üstüne fetvaları var. Dedi ki aradan zaman geçti. Bu adam büyüdü. Sabretti. Yani İmam Ebu Hanife Hazretlerinde ne varsa kendisine aktarıldı. Alim, büyük alim oldu.
Hamamcının bir tane kızı vardı. Çok sevdiği bir kızı vardı. Kızı evlenme çağına geldi. Ya dedi ki ya kızım, Allah'a şahit tutarım ki sen eğer ki güzel bir nasibin çıkarsa ben sana dünyanın en güzel hediyesini ben vereceğim. Kızına dedi. Ondan değerli hiçbir şey yok. Sana vereceğim şey. Yeter ki Allahu Teala sana güzel bir nasip çıkarsın. Aradan zaman geçti bu hamamcı için kızına güzel bir nasip çıktı. Kendi reyine göre, hamamcının kendi görüşüne göre o büyük bir nasipti kızı isteyen. Sıra çeyize geldi. Dedi ki ben söz verdim kızıma dünyanın en değerli eşyasını vereceğim. Vallahi kendisine küpe aldı. Küpeden daha değerli şeyler var. Var mı? Gerdanlık daha şeydir. Gerdanlık alacak. Gerdanlıktan daha büyük eşya var. O büyük eşyayı aldı. Ondan daha değerli büyük eşya var. Araba alacak, katır alacak, eşek alacak, her neyse. Daha değerli. Asil bir at verecek kendisine, o zamanın en lüks arabası diyelim. Yoksa en güzel deveyi verecek, sürü verecek. İki sürü bir sürüden daha iyi. Hamamı verecek, saray ondan daha mühim. Vallahi çıkmazda kaldı dedi kızım ya ben büyük söz etmişim haberim yok. Bir hocanın yanına geldi. Dedi ki hocaya, ya dedi hoca efendi ben büyük söz ettim şimdi altından çıkamıyorum. Dedi nedir o büyük sözün? Dedi ben kızıma iyi nasip çıkarsa kendisine dünyanın en büyük hediyesini vereceğim. Altından çıkamıyorum. O gücüm yetmiyor yani. 100 dönüm vereceğim, 110 dönüm daha iyidir ama gücüm yetmiyor. Her şeyin daha değerlisi var. Vallahi dedi ben fetva veremem, bir şey demem. Gitti Ulu Cami'nin hocasına, gene aynı öyle dedi. Kudüs'ün camisine gitti, imamına, Kabe'nin imamına gitti. Ne yaptıysa, vallahi dediler, vallahi sen büyük söz söylemişsin efendi, hamamcı. Bu yani su ısıtmaya benzemiyor hamamda. Hani çok sıcak olursa bir tas su dökeriz, soğuk su ılık olur. Ama bu ona benzemiyor. Dedi, biz yapamayız. Ama de sana bir şey söyleyeyim.
Kufe'de bir tane imam var. Ona git. Belki o senin
Derdine derman.
derdine derman olur. Sorarsın, dersin İmam Muhammed, herkes sana şeyi gösterir. Geldi, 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 geldi bizim talebenin oraya. Ama aradan seneler geçmiş. Bizim küçük talebe 14-15 yaşındaki 40 yaşında şimdi. İmam Ebu Hanife, İmam Muhammed hemen kendisini tanıdı. Görür gelmez dedi vallahi bu hamamcıdır. Biz bakalım nesi var hamamcının. Bir zamanlar bu beni hamamdan kovdu.
He, bir tas su vermedi.
Bir tas su vermedi bana. Bakalım ne derdi var.
Derdi nedir?
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ve Aleyküm Esselam ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Buyur kardeş. Dedi İmam Muhammed sen misin? Dedi evet benim İmam Muhammed. Dedi ben epey hocadır gezerim, bir sorunum var. Ama derdime çare bulmadım. Dedi buyur amca, derdin nedir? Vallahi dedi ben zamanında büyük söz ettim. Kızıma yemin ettim ki dünyanın en değerli hediyesini çeyizine katacağıma. Ama çeyizine ne katarsam onundan daha değerlisi var. Bir bağ vereceğim, iki bağ ondan daha değerlidir. Bir 10 tane deve vereceğim, 100 deve daha değerlidir. Daha değerlisine gücüm yok. Vallahi dedi efendi bu sorun çok basit ya. Dert ettiğin şeye bak dedi. Dedi gerçekten mi? Dedi gerçekten dert ettiğin bir şey değil yani. Çok basit bir şey. Dedi eğer ki benim bu müşkülümü çözersen benim yanımda en değerli bir hamamım var. Banka gibi çalışır. Eğer ki çözüm bulursan bu anahtarlar senin olsun. Hamam senin olsun. Bir zamanlar kovuldu hamam. Ama hamamcı bunu bilmiyor. Dedi ki çok basit. Hamamcı efendi. Dedi ki bu raftaki Kur'an-ı Kerimleri görüyor musun? Al bir tanesini kızına ver. Bu dünyanın en yüce hediyesidir. Dedi ha vallahi doğrudur. Dedi buradaki mushaflar Kur'an-ı Kerimlerden bir tanesini götür. Bu dünyanın en büyük hediyesi budur. Ondan daha değerli dünyada mevcut hiçbir şey yok.
O oradan bir tane Kur'an-ı Kerim aldı. Anahtarları da İmam Ebu Hanife'ye verdi. Dedi ananın ak sütü gibi sana helal olsun. Bu yıllardır beni zengin eden, onun sebep olan çalıştırdığım hammam senin olsun. Verdi hamamları, hamamın anahtarlarını Seyyidimiz İmam Ebu Hanife'nin talebesine. Tabii ki burada o zaman da kimin aklı sözü aklına geldi? Hocasının sözü aklına geldi. Dedi ki eğer ki sabredersen evladım, ilme devam edersen, Kur'an-ı Kerim'in bir ucundan tutarsan, eğer yüceltirsen bu kelimetullah'ı, eğer ki devam edersen, tes'ad fiddâreyn, hem bu dünyada hem öbür dünyada saadete erişenlerden olursun. Dedi ki sadakta ya üstadi ya Ebu Hanife. İşte biz de eğer ki Allahu Teala yardım ederse, dilimiz dönerse, bundan sonra ilmin faziletinden başladık. Yalnız kitaptan bir şey okumadık. Dersimiz tamamlandı. 15 dakikaya yakın oldu. Bu yeter bize. Dedik ki günde 15-15 yeter bugün. El Fatiha.